Merhaba arkadaşlar. Yine farklı bir içerikle birlikteyiz. Şimdi size İsveç'te garanti emeklilikten bahsedeceğim. Garantipension. Kimler alabilir, ne kadar alabilir birlikte göreceğiz. Şimdi hiçbir geliriniz yok ve emekli maaşınız çok düşük ise size garanti emeklilik, garantipension bağlanabilir. Yani ya geliriniz çok düşük olacak ya da emekli maaşınız çok düşük olacak. Bunlar koruma amaçlı devlet garanti emeklilik kapsamına alıyor. Bu da sizin İsveç'te ne kadar kaldığınızla alakalı ve ne kadar çalıştığınızla alakalı ve medeni durumunuzla alakalı olarak alacağınız maaş değişebilir. Şimdi hiçbir geliriniz yoksa kamu emekliliğiniz sadece garanti emeklilikten oluşacak. Eğer ki düşük bir geliriniz olduysa, yani çok az bir çalışmışlığınız varsa düşük gelire dayalı bir emekli maaşı alacaksınız ve bununla alakalı ekstra garanti emeklilik maaşı alacaksınız. Peki garanti emeklilik maaşını kimler alabilir? İsveç'te en az 3 yıl ikamet etmiş olmanız gerekiyor ki garanti emeklilik maaşını hak edebilirsiniz. 16 yaşında girdiğiniz tarihten itibaren garanti emeklilik maaşına hak kazanmış oluyorsunuz ve 40 yıl İsveç'te yaşamış olmanız gerekiyor. Eğer ki siz İsveç'te daha az süre yaşadıysanız, diyelim ki 27 yıl, siz 27 bölü 40 oranında garanti emeklilik maaşı alırsınız. 10 yıl yaşamışsanız 10 bölü 40 şeklinde hesaplanır. Gelir bazlı emekli maaşınız gelir aylığı, dul aylığı veya başka bir ülkeden alınan emeklilik maaşınız varsa garanti emeklilikten alacağınız maaş otomatik kademeli olarak azaltılır. Belli bir seviyeye ulaştığında ise tamamen kesilir. Şimdi garanti emeklilik maaşı ne kadar?
Evli değilseniz, bekarsanız garanti emeklilik tutarı 11.907 kron. Evli çiftler için aylık 10.780 kron. İsveç'te ne kadar yaşadığınıza ve ne kadar geliri olduğunuza bağlı olarak emeklilik maaşınız değişir. Ve düşükse sizin geliriniz, garanti emeklilik maaşınız da düşük olur. Hepsi birbirini etkiliyor. Ne zaman siz garanti emeklilik maaşı alamazsınız? Bekarsınız ve vergi öncesi 18.118 kron kazanıyor iseniz siz garanti emeklilik alamazsınız. Evlisiniz ve vergi öncesi 16.407 kron bir gelire sahipseniz yine garanti emeklilikten maaş alamazsınız. Daha düşük bir emekli maaşınız olsa bile yine de garanti emeklilik maaşı alamayabilirsiniz. Bu da sizin dediğim gibi 40 yıldan az olup olmamasına göre İsveç'te yaşama süreniz ve emekli maaşınızı 66 yaşından önce alıp almadığınıza bağlı olarak değişir. Garanti emekli maaşını etkileyen gelir bazlı emekli maaşı her zaman 66 yaşında çekilmiş gibi hesaplanır. 66 yaşından önce çekerseniz 66 yaşında hesaplanan daha düşük gelirli bir emekli maaşına sahip olursunuz. Bu da sizin maaşınızı düşürür arkadaşlar. Şimdi başka bir ülkede yaşıyorsanız veya taşınıyorsanız garanti emeklilik maaşı. Bununla alakalı açıklama var. İsveç'te yaşıyorsanız garanti emeklilik maaşı alabilirsiniz. Bunda problem yok. Belirli koşullar altında Kanada'da yaşıyorsanız yine garanti emeklilik maaşı alırsınız. Ancak 3 yıl İsveç'te, toplam 20 yıl İsveç ve Kanada'da yaşıyor olmanız gerekir. Şimdi AB veya Avrupa Birliği dışında yaşarsanız emekli maaşı, İsveç'te yaşıyor ancak daha önce bir AB ülkesinde ya da İsviçre'de yaşadıysanız ve çalıştıysanız garanti emeklilik maaşınızı diğer ülkede yaşadığınız süreye ve oradan aldığınız emekli maaşı dikkate alınarak hesaplanır. Şimdi buradan sadece garanti emeklilik alan bir kişi İsveç'ten ayrıldığı anda eğer ki hiç çalışmadan garanti emeklilik alıyor ise başka ülkeye taşındığı zaman garanti emeklilik maaşı kesilir arkadaşlar.
Şimdi Bostadstillägg dediğimiz bir ek ödenek var. Emekli maaşına ödenek. Konut ek ödeneği 66 yaşını doldurmuş olanların emekli maaşlarına ek olarak ödenir. Bunun için başvuruda bulunmanız gerekir. Bu da sizin geliriniz, varlıklarınız, konut kira için ödediğiniz masraflar sizin ne kadar alıp almayacağınızı etkiler. Bir de yaşlılık için bir destek var. Makul bir yaşam standardını sağlıyor bu yaşlılık aylığı. Düşük emekli maaşı alanlar ya da hiç emekli maaşı olmayan kişiler diğer emeklilik yardımları yeterli olmadığında makul bir yaşam standardına sahip olmalarını sağlar. Bununla alakalı başvuru yaptığınızda değerlendirmeye alırlar arkadaşlar. Şimdi 1977 veya daha sonra doğmuş olanlar için bir açıklama var. 16 yaşından 24 yaşına kadar olan yıllar için farklı kurallar geçerlidir. Bu yılların her birinin garanti emekli maaş hakkı vermesi için o yılın geçerli gelir tabanına tutarına karşılık gelen emeklilik gelirine sahip olmanız gerekir. 2025 yılı için 80.600 krona karşılık gelen emeklilik hakkı kazandıran geliriniz olması gerekiyor. Böyle bir açıklama var. Kısaca toparlayalım. Garantili emeklilik maaşı hiç çalışmadan emekli olduysanız, başka ülkeye taşınırsanız İsveç dışına kesilir. Garanti emeklilik maaşı az çalışarak emekli olduysanız sizin aldığınız maaş evli bekar olmanıza göre, yaş durumunuza göre değişir. Bunlarla alakalı sizin ekstra alabileceğiniz Bostadstillägg ve yaşlılık aylığı var arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkürler. Başka bir içerikle görüşmek üzere. İyi günler dilerim.